Sevgili öğrenciler, çiçekli bitkilerde temel kısımlarla yine beraberiz. Çiçekli bitkilerde görülen temel kısımlar sürgün sistem ve kök sistem olarak iki kısımda inceleniyor. Kök sistem bitkinin toprak altı kısımlarını oluştururken sürgün sistem ise toprağın üstü yapıları oluşturur. Toprağın üstündeki yapılar gövde, çiçek, meyve, yaprak olarak ne yapmakta? Karşımıza gelmekte. Kökten bahsedelim. Bitkinin toprağa tutunmasını ve bu sayede su mineralin alınmasını sağlayan bir organdır. Ayrıca bazı bitkilerde bulunan kökler çeşitli besin olarak da ne yapabilir? Karşımıza gelir. Bu besinler örnek veriyorum depo ediyor glikozları ve bu sayede oradaki glikozlardan faydalanabiliyoruz. Bir bitkinin kök ucu incelendiğinde sınırları birbirinden kesin çizgilerle ayrılmayan 4 bölge ayırt edilir. Bunlar en uçtan geriye doğru kaliptra, hücre bölünme bölgesi, uzama bölgesi ve olgunlaşma bölgesi olarak karşımıza geliyor. Şöyle bir kök ucunu çizersek en dışta kaliptra, şu kısımda hücre bölünme bölgesi, uzama bölgesi ve olgunlaşma bölgesi olarak ne yapıyor? Karşımıza geliyor. Aynı şekilde burada da var. Uç kısım ne? Kaliptra. İçerisinde apikal meristem var. Kök ucunun uzamasını sağlayan bir kısım. Hücre bölünme bölgesi, uzama bölgesi ve burada ise olgunlaşma bölgesi var. Kökün kesiti alındığında işte emici tüyler var. Onun altında epidermis, iç kısmında korteks, en iç kısmında ise merkezi silindir bulunmakta. Kaliptra ne demek? Buna bakalım. Kökün uç kısmını örten konik şeklindeki yapıdır. Kaliptra, kök ucunun toprak içinde ilerlemesi sırasında çeşitli etmenlerden zarar görmesini engelleyen kısımdır. Biliyoruz ki uzadığında toprağın içinde taşlar, kayalar var. Buralarda kökler ne yapabilir? Zarar görebilir. Bundan dolayı kaliptra kısmı bitkinin zarar görmesini engelleyen kısımdır. Hücre bölünme bölgesine baktığımızda kök ucunun merkezinde bulunan uç meristem bölgesinden oluşmuş yapıdır. Bu hücreler devamlı ne yapacaktır? Bölünme gerçekleştirecek. Bu bölgenin uç kısmında büyüme konisi diye adlandırdığımız kısım var. Bu bölgedeki hücreler aynı zamanda kaliptranın zarar gören kısımlarının tekrardan onarılmasında etkili olan kısımdır. Uzama bölgesi. Hücre bölünme bölgesinin hemen gerisinde bulunan kısımdır. Uzama bölgesindeki hücreler uç meristem tarafından oluşturulmuştur. Hızla yukarıya doğru büyürler. Böylece kök uzaması sağlanmış olur. Ayrıca bu bölgede hücre farklılaşmaları da ne yapacaktır? Karşımıza gelecektir. Olgunlaşma bölgesi. Olgunlaşma bölgesinin enine bir kesiti alındığında dıştan içe doğru 4 tane yapının olduğunu görüyoruz. En dışta yan yana dizilmiş olan, aralarında boşluk bulunmayan epidermis, Epidermis şöyle yazalım. Ve burada korteks sıvısı ve endodermis ve en içte ise merkezi silindir diye adlandırdığımız kısım vardır. Epidermis en dışta bulunan koruyucu tabakadır. Bu tabaka sıkı bir şekilde tek sıra haline dizilmiş hücrelerden oluşur. Hücrelerin arasında boşluk bulunmaz. Kök epidermisin üzerinde kutikula yoktur. Arkadaşlar kutikulayı hatırlıyoruz. Yapraklarda oluyordu değil mi? Gövde kısmında oluyordu. Ama köklerin epidermisi kutikula sentezlemiyor. Epidermisin hemen altında korteks adı verilen bir tabaka var. Oldukça kalın ve gevşek görünüşlü bir korteks sıvı şeklindedir. Başlıca parenkima hücrelerinden oluşan bölgedir. Korteksi oluşturan hücreler bol miktarda hücreler arası boşluğa sahiptir. Bu yapı kökün yaşlı kısımlarına indirgenir veya tamamen kaybolacak şekildedir. Korteksin en iç kısmında endodermisin oluşturduğu bir yapı var. Endodermis korteks ile merkezi silindiri birbirinden ayıran tek sıralı hücreli tabakalardan oluşmuştur. Olgun endodermis hücrelerinin çeperleri çoğunlukla kalın ve serttir. Köklerde daima çok farklılaşma bir endodermisin bulunmasına karşın gövdelerde bu tabaka düzenli olarak görülmüştür. Arkadaşlar endodermisin alt kısmında ise kökün iç kısmında merkezi silindir diye adlandırdığımız yapı var. İletim demetlerini kapsayan kısımdır. İletim demetlerinden daha önce bahsetmiştik. Floem ve ksilem hücrelerinden bahsetmiştik. Bunlar nerede? Merkezi silindirdeki bir düzenli yapı olarak karşımıza geliyor. Monokotillerde ve dikotillerde farklılık gösterebiliyor. Monokotil neydi? Tek yıllıklı hücre. Dikotil neydi? Çift yıllıklı, daha çok uzun yaşayan bitki olarak karşımıza gelmekte. Monokotillerde floem ve ksilemler hücrelerin yan yana dizilmiş şekilleridir. Endodermisin altında ona paralel uzanan halkasal bir düzene sahiptir. Ayrıca iletim demetlerinin iç kısmında yeni merkezi silindirin oluşturduğu öz olarak adı verilen kısımlar da vardır. Burada parenkima hücrelerinden oluşan bir bölge bulunur. Dikotillere baktığımızda ksilem hücreleri iki ya da daha fazla kol halinde ışınsal olarak düzenlenmiştir. Bu kolların arasında floem gelişir. Dolayısıyla dikotil köklerin merkezi silindirini dolduran floem ve ksilemin yıldızsı bir görüntüsü olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bir monokotil tek çenekli bir bitkinin kesitidir. Bakın en dışında epidermis, içinde korteks sıvısı, korteks, Ve burada şöyle yuvarlak olarak gördüğümüz endodermis, iç kısmında ksilemler, ksilemin biraz daha dışına endodermise yakın olan kısmında floem vardır. En içte ise öz bölgesi bulunur. Burada görmüş olduğunuz bir çift çenekli dikotil bitkinin enine kesitidir. En dışta epidermis, içinde tekrardan korteks ve burada iletim demetlerinin oluşturduğu bir kısım var. Floemler ve ksilemler ve bu kısımda da endodermis yine karşımıza geliyor. Arkadaşlar bu şekillerin kısımlarını AYT'de sorabilirler. Denemelerde karşımıza gelir. Önemli bilgiler içerisindedir. Çok yıllıklı bitkilerde zamanla kökün kalınlaşmasına bağlı olarak epidermis parçalanır. Onun yerine periderm adı verilen yapı oluşur. Periderm suya geçirgen değildir. Bu nedenle köklerin sadece epidermiste kaplı genç kısımları su ve minerallerin alınmasında etkilidir. Çok yıllıklı bitkilerde merkezi silindir kısmında iletim demetleri arasında kambiyum halkaları bulunur. Bakın çok yıllıklı bitkilerde kambiyumlar var. Merkezi silindir kısmının iletim demetleri arasında. Kambiyumun içe doğru bölünmesiyle ksilemler, dışa doğru kısmında ise floem adı verilir. Şu bir kambiyum olacak olursa şöyle bir yapı var. Bu kısım floem, bu kısım ise ksilem olarak ne yapılacaktır? Karşımıza gelecektir. Her büyüme döneminde yeni ksilem ve floemler oluşturulur. Böylelikle kökte kalınlaşma gerçekleşir. Arkadaşlar bizim bitkiyi gruplandırdığımızda saçak kök ve kazık kök olduğunu görüyoruz. İki çeşittir kök şekli. Saçak kök mısır, buğday, çilek, çuha çiçeği, arpa, pırasa, soğan gibi bitkilerde bulunan kök tipidir. Kökle birleşim yerinde hemen hemen aynı uzantıda çok sayıda yan kökler vardır. Dolayısıyla ana kök çok belirgin değildir. Tek çenekli bitkilerin çoğunda saçak kök tipleri bulunur. Kazık köklere baktığımızda lahana, nohut, bamya, havuç bunlar yani dikotil bitkilerin çoğunda görülen kök tipidir. Burada ana bir kök vardır. Ana kökten yanlarına doğru uzanan küçük minik köklerde bulunur. Bu yapı bitkinin toprağa çok sıkı tutulmasını sağlar. Ayrıca kazık kökler çeşitli besinlerin de depolanmasını sağlar. Bitkiler çiçeklenme ve meyve oluşması sırasında bu depo edilen besinleri ne yapacaktır? Yaşamlarına devam edebilmek için kullanacaktır. Gövde. Gövde bitkinin kök ve yaprakları arasında kalan dal ve sürgünlerden oluşmuş kısımdır. Gövdenin üzerinde bitkiye ait meyveler, çiçekler bulunur. İçerdiği iletim demetleri sayesinde topraktan alınan su ve mineraller yapraklara, yaprakta veya kökte üretilen organik besinler de diğer kısımlara ne yapacaktır? Gövde tarafından taşınacaktır. Gelişmiş bitkilerde otsu ve odunsu olmak üzere iki tane gövde şekli bulunur.
Evet canlar, 1 veya 2 yıllıklı bitkilerde görülen odunlaşmayan, bu nedenle de nispeten yumuşak kalan gövde otsu gövde olarak karşımıza geliyor. Ağaçlar veya çalılar gibi çok yıllıklı bitkilerde görülen sert yapılı gövdeler ise odunsu gövde olarak karşımıza geliyor. Otsu gövde genellikle monokotillerden bulunur. Bazı dikotil bitkilerde de görülebilir. Arkadaşlar monokotil olan otsu gövde bitkide bir kesit alındığında en dışında koruyucu doku olan epidermis bulunuyor. Epidermis tabakasının altında destek ve parankima dokuları yer alıyor. Ve burada da iletim demetleri var. Floem ve ksilemden oluşan. Parankima dokusu içinde düzensiz dağılmış şekildedir. Bu dağılım floemler dışta, ksilemler içte olarak ne yapmıştır? Karşımıza gelmektedir. Bu bitkilerde kambiyum bulunmadığı için kalınlaşma yoktur. Arkadaşlar kimler örnektir bunlara? Mısır, lale, buğday. Bunlar otsu tek çenekli bitkilerdir. Otsu gövdeye sahip dikotil bitkilere baktığımızda epidermis, korteks, iletim demetleri öz tabakalarda görülür. Epidermis gövdeye dış kısımda ne yapacaktır? Etkilerden koruyacak bir yapıdır. Epidermisin hemen altında korteks tabakası bulunur. Korteks tabakasının altında ise halkasal şekilde iletim demetleri bulunur. İletim demetlerini oluşturan floem ve ksilem arasında kambiyumlar da bulunacaktır. Çok yıllıklı dikotillerde de kambiyum dışa doğru bölünerek floemleri, iç kısımda ise ksilemleri oluşturur. Merkeze doğru da ksilemleri oluşturur. Şöyle diyebiliriz. Daha önce de gösterdik bunu. Şuradaki kambiyum ve burada floem kısım ve burada ne vardı? Ksilem kısım vardı. Gövdenin merkezinde parankima dokusundan oluşmuş bir öz tabaka bulunur. Şurada da bir öz tabaka bulunur. Odunsu gövdelere baktığımızda yapısında kambiyum sayesinde her yıl büyüme oluşturan, mevsimden mevsime de aralarındaki uzaklıklar değişebilen kambiyum yani yaş halkaları bulunur. Arkadaşlar bunlar incelendiğinde en içte ksilem, onun dışında tekrardan floem tabakaları bulunur. Böylece hem o yıla ait büyüme halkaları oluşmuştur, hem de gövdenin çapının artması sağlanmıştır. Odunsu gövdede bir kambiyum bulundu. Yıl geçti, bir tane daha kambiyum bulundu. Bir yıl geçti, bir tane daha kambiyum oluştu. Biz bunlara ne diyoruz? Yaş halkası diyoruz.
Arkadaşlar biz bu yaş halkalarının arasındaki mesafelere bakarak o yılın sulak veyahut da kurak geçtiğini anlayabiliyoruz. Mesela şöyle bir yaş halkası da oluştuğunda evet bu yıl demek çok sulak geçmiş diyebiliyoruz. Mesela bir sonraki yıl çok yakın bir yaş halkası oluştuğunda, çok yakın bir kambiyum oluştuğunda arkadaşlar burada bu yıl biraz daha su oranının az olduğu, mevsimsel yağışların az olduğu ne yapabiliriz? Yorumunu çıkarabiliriz. Yapraklar. Uç meristemden köken alınan bu organ ne yapıyor? Uzuyor, büyüyor ve mevsimsel olarak dökülme olaylarını gerçekleştiriyor. Burada bol miktarda ne var? Kloroplastlar var. Kloroplast sayesinde organik besin sentezi gerçekleşiyor. Ve bizim yapraklarımızda terleme olayları gerçekleşiyor. Su minerallerinin alınması, bitkinin fazla ışığa karşı korunması yapraklar tarafından gerçekleşiyor. Bununla birlikte bazı bitkilerde değişime uğrayan besin depo etme veyahut da tırmanmayı sağlayan gövdelerden farklılaşmış yapraklarımız da bulunmaktadır. Arkadaşlar yapraklar ağsı damarlı, paralel damarlı olarak karşımıza geliyor. Tek çenekli, tek yıllıklı bitkilerde paralel damarlanma. Şöyle bir yaprak çizecek olursak şöyle şöyle bizim paralel şekilde damarlanma şekillerimiz var. Çift çenekli bitkilerde ise ağsı damarlanma görülüyor. Şöyle bir çizim yapacak olursam, şöyle bir bitki olduğunu farz edersek, şöyle şöyle bir ağsı ne vardır? Damarlanma şekli vardır. Paralel damarlanmada ana damar ve yan damarlar yapraklar boyunca birbirine paralel olarak uzanır. Ağsı damarlanmada ise bir ağ görüntüsü yapacak şekilde yaprak yüzeyine dağılır. Arkadaşlar yaprakların yassılaşmış ince ve geniş olan kısımlarına yaprak ayası ismini vermekteyiz. Bu kısım geniş olması sayesinde fotosentez olayını hızlandırıyor, daha fazla yapılmasını sağlıyor. Neden fazla yapılıyor? Çünkü yüksek derecede ışık soğurabiliyor. Daha fazla karbondioksit alınmasını sağlıyor. Birçok bitkide de terleme yüzeyinin artmasını sağlıyor. Yaprak ayasından alınan enine kesit incelendiğinde yaprağın alt ve üst kısmında tek sıralı dizilmiş epidermisimiz var. Zaten bitkilerin en dışında her zaman epidermis bulunur. Epidermisin hücrelerinin arasında kesinlikle boşluk yok. Farkındaysanız sürekli epidermisin arasında boşluk olmadığını vurguluyoruz. Arkadaşlar yapraklarda ekstradan da mumsu tabaka, mumsu kutikula tabakası ne yapmıştır? Epidermis tarafından üretilmiş ve yaprağın üstünde bu tabakayla örtüm gerçekleşmiştir. İki epidermis arasında çok hücreli kısım mezofil tabaka olarak adlandırılır. Yıldız koyuyorum. Mezofil tabakanın şekilleri sorularda karşımıza geliyor. Mezofil tabakanın içerisinde iletim demetleri var. Ve burada fotosentezin gerçekleşmesini sağlayan palizat parankiması, sünger parankimaları da bulunmaktadır.
Palizat ve sünger parankimalarında bol miktarda kloroplast vardır. Bu sayede de fotosentezin en yoğun olduğu kısımdır. Arkadaşlar bu da sorularda karşımıza gelebiliyor. En fazla fotosentez palizatta, daha sonra süngerde, daha sonra da stomada diye sıralayabiliriz. Fotosentez yoğunluğuna bakılırsa. İletim demetleri ise enine kesit alındığında silindirik yapıda olduğu görülüyor. Bu yapıların üst kısmında ksilem, alt kısımda da floem diye adlandırdığımız kısım bulunuyor. Bu şekil benim için önemli. Buraya AYT yazıyorum. Sorularda karşıma gelecek. Bunun kısımları bize işte 1, 2, 3, 4 olarak sorulur. İşte yukarıdaki şekilde anlatılan kısımlarla ilgili bir örnek veriyorum. Epidermis olsun. Tek sıralı yan yana dizilmiş, aralarında boşluk olmayan kısımlardan oluşur der. Doğrudur deriz. Örnek veriyorum, şu palizat parankimasının olduğu yere 2 der. 2 için der fotosentezin gerçekleştiği yerdir. Doğru deriz. Mesela burada görmüş olduğunuz iletim boruları var. Buraya 3 der. Burada ksilemler, floemler bulunur. İşte burada suyun, mineralin veyahut da organik yapılı maddelerin taşınması sağlanır der. Doğru deriz. Onun haricinde alt epidermiste stoma olduğunu örnek veriyorum, buraya 4 der. 4 numaralı kısım stomadır. Açılıp kapanır. Doğrudur deriz. Gaz alışverişinden sorumludur. Doğrudur deriz. Bu da çok popüler sorular arasında karşımıza gelebilir. Evet, yaprak ayasını gövdeye bağlayan yapı yaprak sapı olarak adlandırılıyor. Çift çenekli bitkilerin genellikle yaprak sapı bulunurken tek çenekli bitkilerde yaprak sapı bulunmuyor. Yaprak sapının gövdeye bağlandığı kısım ise yaprak kını olarak adlandırılıyor. Benim açımdan çok da önemli değil. Bu çok sorularda gelen bir bilgi değil. Yapraklar basit ve bileşik olmak üzere ikiye ayrılıyor sevgili arkadaşlar. Basit yapraklar tek bir ayadan oluşmuş yapraklardır. Oval, yuvarlak ya da şeritli halindedir. Bileşik yapraklara bakacak olursak çok sayıda parçacıklardan oluşmuş yapraklar bileşik yaprak olarak adlandırılıyor. Bakın tek bir yapraktan oluşmuş, tek bir ayadan oluşmuş basit yaprak. Bakın şurada bir merkez var. Yaprakları görüyorsunuz. Bir sürü yapraktan oluşmuş bileşik yaprak. Evet canlar, bitkilerde büyümeye bir sonraki ders geçelim. Burada dersi noktalayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.